D T Cloud'un en sevdiğimiz üç özelliği self-service mimarisi. Self-service mimarisi çok kullanıcı dostu bir arayüze sahip ve tepkimeleri çok hızlı. Sanal sunucuyu çok hızlı bir şekilde kurabiliyorum. Sanal sunucunun backup'ını çok hızlı bir şekilde ayarlayabiliyorum. Ayarladığım backup'tan çok hızlı bir şekilde dönebiliyorum. Yani aradığım menüyü çok hızlı bir şekilde bulabiliyorum. Bu da kullanıcının konfor alanını genişletiyor ve kullanırken herhangi bir zorluk yaşamamamı sağlıyor. Kubernetes tarafı bir diğeri diyebilirim. Kubernetes'te de geliştirdiğimiz yazılımları çok rahat ölçeklendirebilip altyapılarını birbirlerine çok rahat bir şekilde entegre edebiliyorum. Yazılımlarımızı ölçeklendirebilmemiz bizleri çok rahatlattı. Bir sonraki Elastic I P'ler. Elastic I P'lerde de geliştirdiğimiz yazılımların bulunduğu sunucuları farklı işletim sistemlerinde olsa da istediğim kadar subnet açıp, istediğim kadar model oluşturup, I P modeli oluşturup birbirleriyle iletişimlerini çok hızlı bir şekilde sağlayabildik.